Gel bakalım paşa, gel, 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 gel. Gel. Yeni işin hayırlı olsun. Buyur, burada masan.
Of, ya Mustafa Bey, vallahi ilk günüm böyle çok heyecanlandım. Çok teşekkürler.
Heyecanlanacaksın tabii, heyecanlanacaksın. Genç adamsın. Tabii ki heyecanlanacaksın. Şimdi sen bana gelen bu dosyaları güzelce alıyorsun. Bunların hepsini gözden geçiriyorsun, hazırlıyorsun. Ben de şu an kendi masama geçiyorum. Benim masamda benim gözümden kaçıp senin gözden geçireceğin belgeler var mı? Onları alıp senin masana yığıyorum.
Mustafa Bey, hani yanlışlık olmasın diyerekten bir soracağım.
Evet.
Size gelmiş ya bu tapular.
Hı hı.
Sizin bunları yapmanız gerekmiyor mu? Sizin halletmeniz gerekmiyor mu bu işleri?
Hiç gerekmiyor. Şimdi sen bu işe yeni girdiğin için senin bakıp bunları halledip hazırlaman lazım. Şimdi ben senin nasıl hazırlandığını görüp seni hazırlamak adına hazırlayacağım.
Ha. <laughs> O zaman ben hazırlanmaya hazırlanayım ya.
Bravo! Hazırlamaya şu an hazırsın işte. Hadi bakalım paşa.
Merhaba.
Merhaba teyzeciğim, buyurun.
Aa, vallahi benim arsamla ilgili bir durum vardı da bir yanlışlık olmuş. Ben onu düzeltmeye geldim.
Bakalım, bakalım. Ne olmuş böyle? Ha.
Ya şey, belediye öyle yol yapımında iki metre benim arsaya girmiş de.
Aa! Hakikat ya, iki metre biz sizin arsaya girmişiz yani. Hı. Tamamen bizle alakalı bir... Kusura bakmayın ne olur. Bunu hemen halledelim. Çok özür dileriz ya.
Ya şimdi iki metre benim arsaya girdiğiniz için benim arsa iki metre küçüldü. Ondan dolayı yani bunu bir telafi edebilir miyiz? Ne yapabiliriz onu öğrenmek istiyorum ben.
Teyzeciğim dedim ya, hata bizim dedim zaten. Telafi edeceğiz dedim. Özür dilerim dedim ya.
Hata bizim mi dedin sen? Hata. Hata sizin öyle mi?
Dedim ya işte hata bizim, özür diledim işte halledeceğiz dedim.
Ben inanamıyorum şu an gerçekten. İlk kez bir kurumda yani hatasını kabul edip özür dileyen birini gördüm de şu an. Gerçekten uzun süredir böyle biriyle karşılaşmamıştım.
Neyse, düzelteyim ben şurayı.
Çok şaşkınım. <clears throat> Yok yok, düzeltme. Yok ya vallahi düzeltme. Aa, vallahi kabul etti hatasını. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şunu da gördüm ya. Bir kurumda hatasını kabul edip özür dileyen birini gördüm ya. Ah ömrümde daha da gam yemem. Aa, aa vallahi, vallahi kabul etti, özür dedi ya.
Aa.
Bakayım. Aa, vallahi bu özür diledi ya, inanamıyorum ya. Aa.
<laughs> Kadın, kadın deli herhalde. <laughs> Nasıl şaşırdı, şaşırdı gitti ya öyle aa o diye.
Ne yaptın lan sen?
Ne yaptım ya?
Özür diledin. Özür diledin.
Ha, özür diledim hanımefendiden yani.
Biz özür dilemeyiz.
Ama hata yapmışız.
Biz hata yapmayız.
Ama yapmışız Mustafa Bey.
Yaparsak yapalım. Hata yaptıksa reddederiz. Ne demek ya hatayı kabul ettin ya? Özür diledin ya sen az önce ya. Hata mı yaptık? Hata yaptıysa reddedeceksin ya. Bu kadar.
Ne diyeceğim?
Karşıya atacaksın suçu direktman.
Ha.
Evet. Ne sorun ne? Mesela ne olmuş? Arsasında bir sorun mu olmuş? Ne oldu? Hata bizle alakalı değil hanımefendi. Ha dün gece ne oldu? Çok büyük yağmur yağdı. Sizin arsanız çekmiş. Böyle diyeceksin.
Mustafa Bey öyle denir mi ya? Arsa çeker mi? Saçmalamayın. Mantıklı değil yani.
Özür dilemek çok mu mantıklı yani şimdi? Özür dilemenin nesi mantıklı ya? Ya sen ne yaptığının farkında mısın? Sen şu an Avusturya Macaristan prensini öldürdün ya. Sen şu an yaptığın şeyin gerçekten farkında değilsin ya.
Öldürmedim kimseyi Mustafa Bey. Sadece özür diledim yani. Ne yapacaktım başka?
Bu suçu karşı tarafa atacaktın hayatım. Suç bizde değil, sizde diyecektin. Anlatabiliyor muyum? Ya özür dilemenin nesi gülüm benim ya. Ben geçen ay adamın yasal evine kaçak damgası basmışım. Ne yaptılar biliyor musun? Hı? Evi yıktılar. Şimdi gitti özür dile. Hadi buyur. Ya mis gibi düzenimizi mahvetti ya. Vallahi mahvettin sen bizi. Şu an sistemi çökerttin ya. Ay kalbime inecek. Vallahi çok kötü oldum.
Ya arkadaşlar.
Hoş geldin İbrahim.
<laughs> Ya Mustafa.
Efendim.
Paşa ben bir şey duydum.
Evet.
Bir şey duydum ama şey, çok ihtimal de vermedim ama yine de <laughs> bir sormak istiyorum ya.
Kapıyı kapat.
Paşa sen işe girdiğin ilk gün mesai saatlerinin henüz başındayken bir tane vatandaştan hata ettiğimiz için özür mü diledin? Tamam. Tamam, tamam. Tamam sorun yok. Hallederiz. Ee, hallederiz. Paşa ee, tam olarak <laughs> tam olarak ağzına hangi sözcükler çıktı? Net bir şekilde hatırlıyor musun? Ne dedin tam olarak vatandaşa?
Hata etti. Kusura bakma özür dilerim dedim.
Çok da net söylemiş ama.
Ha, evet. Net İbrahim, net, net şekilde söyledi. Kusura bakmayın, özür dilerim dedi. Bundan sonra kesinlikle geri dönüş olmaz. Geri dönemeyiz İbrahim. Ne yapacağız biz ya? Vallahi mis gibi düzenimiz bozuldu, mahvolduk ya.
Ya saçmalamayın ne olacak yani? Hata yapılırsa özür dilenir. Düzeltilir hata yani.
Lan olur mu öyle şey? Ne alakası var ya arkadaş? Oldu o zaman. Her hata yaptığımızda hata bizde deyip özür dileyelim.
Dileyelim.
Lan sen bu yaşına nasıl geldin oğlum ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Saçmalama ya. Misal ben daha bu sabah alt katta bir tane vatandaşa on yıllık çöp vergisi kesmişim.
Ee ne yaptınız?
Lan ne yapacağım? O birader on sene rahatsın dedim. Teşekkür etti gitti adam.
Ya adamdan on yıllık toplu para almışsınız yani olur mu?
Salak lan bu!
Salak!
Salak ha, harbi salak ya.
Salak!
Oğlum hem bizi yaktın hem kendini yaktın ya. Aman paşa ya, ah paşa ya.
Ya saçmalamayın özür diledim yani. Ne olacak ki özür dilesem yani?
Sistem çöker.
Sistem çöker.
Ne sistemi ya?
Yo ama ben buna izin veremem. Paşa otur bakalım şuraya. Bir çözümü olmalı. Olmalı. Şimdi <clears throat> paşa, paşa, paşa. Söyle bakalım. İyice hatırla, o anları iyi düşün. Hafızanı zorla biraz.
Ne düşün?
Bu vatandaş buradayken sen o lanet olasıca özür dileme esnasında etrafta tanıklık eden başka bir vatandaş var mıydı?
Yoktu. Yoktu, yoktu, yoktu. Yoktu.
Tamam, tamam harika.
Onu sayma, yoktu. Yoktu, yoktu, yoktu.
He, tamam süper. Kaç yaşlarındaydı bu vatandaş oğlum?
Yaşlıydı.
Harika, harika. Duymamış bile olabilir.
Aa evet, başta zaten iki kere falan tekrarladım. Anlamadı, duymadı herhalde.
Tamam arkadaşlar, arkadaşlar bunu çözebiliriz. Bu krizi atlatabiliriz. El ele verip bu badireden kurtulabiliriz.
Kurtulabiliriz. Hatta kadın buradan kalkarken aynen şöyle yaptı. Buradan kalktı. Aa! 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 Dedi. Belki de şoke olmuştu kadın.
Ha, belki de çoktan unuttu gitti bile.
Belki de. Ay inşallah Allah'ım inşallah inşallah.
Ya ne yaşıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz ya?
Ne demek lan? Ne demek ne yaşıyorsun?
Paşa, şimdi tek bir şey yapacağız. Olur da o vatandaş buraya geri gelirse, her ne pahasına olursa olsun, ne olursa olsun reddedeceksin. Dediğin her şeyi inkar edeceksin.
Öyle bir şey yapamam. İşimden olurum. Yapamam. Bunu benden istemeyin.
Merak etme. Biz sana dışarıda bakarız.
Aynen, biz sana dışarıda bakarız. Gün kan kusup kızılcık şerbeti içtim demenin günüdür evlat. Ama umalım ki Mesut Bey'in kulağına gitmemiş olsun.
Hadi inşallah, inşallah, inşallah.
Beyler, beyler, beyler.
Ama
Benim. Gelin, gelin.
hele bir otur.
Gelin, gelin bir oturun.
İlçede kara haber var.
Bir sakin, bir sakin olun ne olur.
İlçede kara haber dolaşıyor. Doğru mu? Aslı var mı söyleyin bana.
He? Şöyle oldu şimdi, şöyle oldu. Şöyle otur.
Ulan konuşun.
Şöyle otur. Abi benim canım acıma bak.
Konuş.
Şöyle otur.
Aslı var mı söyleyin bana.
Mustafa. Ya şimdi şöyle oldu müdürüm. Burada öylece oturacaksın. Şimdi şöyle oldu.
Ne oldu?
Acaba nutku mu tutulmuş?
Çay günde.
Birdenbire boş mu bulunmuş?
Evet.
Gelen vatandaşa aynen şu şekilde konuşmuş. Demiş ki...
Evet.
Ben söyleyemeyeceğim İbrahim, sen söyle.
Ne, ne demiş?
Söyle.
Ne demiş?
Mesut Bey, Metin olun.
Metin ol ama ne olur sakin ol.
Maalesef paşa özür dilemiş.
Paşa, yapmadım da, yapmadım da.
Mesut Bey.
Özür dilemedim de ne olur.
Ne oluyor ya Mesut Bey?
Ben söyle. Sus! Sus! Hiçbir şey söyleme.
Tamam özür dilerim.
Deme, deme öyle
Ha.
Deme, deme.
bir şey.
Tamam ya.
Deme lan. Benim daha üç yıl kredim var lan. Sen ne yaptığını sanıyorsun? He, bu ülkede kim hatasını kabul edip de özür dilemiş? He, hiç kimse. Dilememiş. Ne yapacağız? Söyleyin ne yapacağız?
Ya, ya ben sanki şirketi başınıza yıkmışım gibi niye hareketler yapıyorsunuz? Sadece özür diledim. Gerçekten bir şey olmaz, merak etmeyin ya.
Ah, müdürüm burada mısınız? Çayınızı getirin müdürüm. Ver şunu. Ver şunu ver. Hop!
Aa!
Bu ne lan? Şeker diye karbonat mı koydun buna?
Vallahi müdürüm benim hatam değil. Şekerle karbonat birbirine aşırı benzer iki varlık yani. Benlik bir durum yok yani.
Ee, işte bak misal, Bahadır Bey şimdi hatasını kabul edip özür dilese burada hiç...
Sen sus lan! Sen sus! Her şey senin başının altından çıktı zaten. Özürmüş. Ya müdürüm aşağıda bir sürü kitle toplandı. yüz altmış altı yüz altmış yedi kişi var en az. Hepsi özür, özür diye suratıma suratıma bağırdılar ya.
Ve sen bana çay mı getirdin?
He, afiyet olsun.
Lan koşun koşun. Öyle tatiline çıkalım, açıyor.
Götür. Eyvah!
Çok geç, çok geç, çok geç. Dışarıda çılgın bir kitle toplanmış. Özür dileyenini duymuş Bahadır Efendi dediği gibi yüz altı yüz altmış yedi kişi bizim de özür dilememizi bekliyorlar. Benim de yüzümü gördüler ya, beni gördüler
ya. Allah'ım ne yapacağız? Oğlum niye buna zaman engel olmadınız?
Ya efendim ben ne bileyim birdenbire...
Ben yoktum, ben burada değildim. Ben yoktum efendim, ben yoktum.
Ben yoktum, ben de burada adamın ağzından tutacak halim yok yani.
Yandık, yandık. Bunlar şimdi bak, özür dilendi ya. Bak Bak bunlar yüz bulur.
Allah aşkına.
Bunlar yüz bulur. Ha, boğuluyorum.
Ha, pardon.
Bunlar yüz bulur. Benim daha repliklerim var, durun.
Tamam. Öyle. Şimdi sakin ol.
Tamam, sakin. Tamam, bir dakika. Bir dakika.
Ben çıkayım isterseniz.
Rahat.
Yok, hayır, hayır.
Hayır, çok rahat öyle. Rahat. Bir dakika. Bak, bunlar şimdi özür diledi ya biri. Hepsi yüz bulur.
Lan oğlum! Sakın, sakın özür dileme.
Sakın, sakın.
Dileme, özür dileme oğlum. Bırak.
Dağları demiyor.
Dileme, özür yok, tamam. Ya bunu bırak ama özür dileme ya. Bunu anla artık ya.
Ya vallahi.
Amirim.
Ben konuşmuyorum artık.
Lütfen.
Yok.
Ya yor bakayım.
Ben söyle, iyi konuşuyorum o zaman.
Öyle.
Aa. Ah. Vallahi bak şimdi yüz bulacaklar. Herkese yayılacak bu şimdi, özür diledik ya. Paşa yaktın bizi, yaktın. Paşa yaktın, yaktın, paşa yaktın.
Ben... Kim ben de çok kötü oldum şu an. Aşağıda bir şey yapmasınlar bana o kadar insan. Özür dilerim. Gel.
Lan o hala özür diliyor ya. A ağzına yer yapmış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, bu iş büyüdükçe Mesut'a arada bayılma gelsin.
Ha.
Tabii tabii. O, o sinir, tansiyon, arada bayıl gel.
Lan özür dileme lan. Özür dileme bak. Bak ağzında yer, yer etmiş sana. Aman.
Hayır bir şey oldu.
Aman.
İyiyim, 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 iyiyim.
Çıkarayım mı üstünü de?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ha, tamam. Ay.
Ay bay.
Ay gidiyor.
Tamam.
Gelin, gelin.
Geldiler.
Ne? Kamera.
Ne oluyor ya? Kamera var, kamera var, kamera var.
Kalkma, kalkma. Otur.
Ne oluyor beyefendi, iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz, sizi ne olur. Ne olur.
Her şey yolunda.
Yolunda, yolunda. Yolunda biz burada. Yolunda ya.
Yolunda ya. Her şey yolunda. <laughs> Vallahi her şey yolunda.
Oh be işler güçler.
İyi tamam peki. Sadık burası iyi mi?
Teyze, olay yeri neresi?
Tam burası, bu masanın önü.
Tamam. Ee, Ozan sen şöyle öne gel. Tamam. Teyze sen de oturduğun sandalyeye şöyle yakınlaş.
Tamam. Ha.
Evet, kayda giriyorum. Üç, iki, bir, kayıt.
Olay işte tam da burada gerçekleşti sevgili seyirciler. Ülkede ilk kez birisi hatasını kabul edip özür diledi. Yanımda bu mucizevi olaya tanıklık eden Mehtap Hanım var. Evet, Mehtap Hanım. Neler söyleyeceksiniz? Lütfen bize anlatır mısınız olayı?
Tabii ben anlatayım. Vallahi benim arsayla ilgili bir durum vardı. Belediye yol yaparken iki metre benim arsaya girmiş. Onu düzeltmek için gelmiştim buraya. Bu masanın önünde durmuştum.
Peki o anda tuhaf bir şey hissettiniz mi Mehtap Hanım?
Aslında ilk geldiğim an her şey çok normaldi. Sonra böyle bir anda beni bir ürperti aldı. İçime bir şey oldu yani böyle.
Cam açıktı.
Sanırsınız ki mevsimler değişti.
Cam açıktı, esmiştir onu değil.
İnanılmaz bir şey şu anda. Sonra?
Sonra o muhterem zatın yüzüne böyle bembeyaz bir ışık yansıdı.
Bilgisayarın ışığı ya.
Peki Mehtap Hanım, o görevli kişi size ne söyledi? Bir şey dedi mi?
Dedi, demez mi? Özür dilerim dedi. Kusura bakmayın dedi. Bizim hatamız dedi. Dedi bunu.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Yani özür dilerim kelimelerini gerçekten duydunuz mu Mehtap Hanım? Yani o mucizevi anın büyüsüyle acaba yanlış anlamış olabilir misiniz? Yani özür dilerim değil de hani özel biriyim demiş olabilir mi?
Asla. Bu kulaklarım duydu. Özür dilerim dedi. İnanır mısınız ben de çok şaşırdım sizin gibi. Çünkü çok uzun zamandır ne evde, ne ailede, ne sokakta bu kelimeyi duymuyordum.
Biz de, biz de Mehtap Hanım bilmez miyiz? Evet, sevgili Munduşların Sesi T V izleyicileri. Şu anda tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz. Mucizevi bir ana tanıklık ediyorsunuz. Peki Mehtap Hanım, o görevli kişi şu anda burada mı?
O muhterem zat, ah şu, şu bey, şu.
Yalnız,
Öyle mi? Bir saniye. O zaman e, e, beyefendi merhabalar. E, e, biraz önce özür dilerim demişsiniz. E, görevli kişi sizsiniz belli ki. E, neler söylemek isteyeceksiniz?
yalnız bir dakika beyefendi, bir yanlış anlaşılma var. Kendisi burada görevli değil, stajyer. Evet, performansına göre biz onu kadroya alacağız.
Öyle mi? Peki beyefendi neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, hadi bakalım göster performansı. Hadi göster.
Ee, ge- gerçekten hatanızı kabul ettiniz mi beyefendi?
Hayır canım öyle bir şey olmadı. Ne hatasını kabul etmek?
Yani Mehtap Hanım sizin hatanızı kabul ettiğinizi ve özür dilediğinizi söylüyor.
Özür niye dileyim canım? Olmadı. Ha ben hatırladım teyzeyi ya. Ben e, şey yapsın dedim. Özel dilekçe yaz. Sana özel dilekçe yaz dedim. Sen anlamadın. Sen oynuyordun artık kafan biraz bilmiyorum nasıl bir ruh halindeydin. Özel dilekçe yaz dedim. Sen yanlış anlamış, yanlış anlamış beni.
Nasıl ayol? Mümkün değil. Kulaklarım duydu. Özür dilerim dedin ya sabah.
Ne münasebet? Niye dileyim özürdü ki? Anlamadım yani.
Aa, işte bu yüzden iki metre benim arsaya girmiş.
Bir saniye.
Baktın oradan bilgisayardan.
İki metre diyor. Hakikaten. Ha bu şey, <laughs> bu şey bu. Yağmur yağdı ya dün. Senin arsa çekmiş bu. Arsan çekmiş. Bizimle alakası yok bunun yani. Al
Ne demek çekmiş ya? İki metre ne olacak işte orada?
Çekmiş, arsan çekmiş.
Arsan çekmiş, böyle bir şey olabilir mi ya?
Anlıyorum. Evet sevgili izleyiciler, haber yanlışmış. Çok üzgünüz gerçekten. Ama bu bizim değil, Mehtap teyzenin hatası. Sözü merkeze bırakıyorum efendim. İyi günler.
Hadi bakalım lütfen çıkar mısınız?
Allah hatalısın teyze.
Lütfen daireyi boşaltın. Biz de burada işimiz var, gücümüz var Allah aşkına.
Hatalısın teyze. Hadi.
Hadi çıkın.
Sana, sana yazıklar olsun sana, sana.
Beyefendi çıkın.
Ben seni diğerlerinden çok farklı sanmıştım.
Hanımefendi, hadi çıkın, çıkın. O söyleyin o kalabalıkta dağılsınlar.
Daha yok.
Ee, işte bu, işte bu, işte bu. Bravo, bravo, bravo. İşte bu, bu.
Bu kadar basit ya. Aferin, aferin bak.
Aferin, Allah aferin.
Bu sefer yırttın. Ama oğlum birinin üzerine suç atarken de yani biraz çalış ya, bir usturuplu ol. Arsa iki metre çektin ne demek lan? Arsa çeker mi hiç?
E, Mesut Bey benim hatam değil. Mustafa Bey dedi onu.
Lan! Aa, helal lan sana.
Aferin lan. Öğreniyor, hızlı öğreniyor ha.
Aferin lan.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.